Hepinize merhaba gençler, ben Seyk. Bugün sizlerle birlikte geri döndüm videosu yapıyoruz. Hadi o zaman Bedwars'a geçelim. Evet gençler, şimdi birinci parttan merhaba. Şimdi hemen aşağı yanındaki adamı, yanındakini eleyip konuma geçeceğim. Hemen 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 hemen. Orada texture pack'in linkini yorumlarda alabilirsiniz, indirebilirsiniz. Bir dakika, yeşil, yeşil. Ananı. Yok, yeşil bize eleyecek. Ay, kıracak. Şş, oğlum bak, benden KD mi kasıyorsun sen? Evet. Benden KD kasıyor. Evet. Evet. Gel, gel, gel. Tamam. Bir tane daha. Evet, şimdi hemen yeşili kıracağım. Gel. Gel, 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 gel. Bir dakika, bu hileyi aldım diyen. Yok, o değilmiş. Neyse gençler, artık ikinci partta anlatacağım. Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz ikinci parta. Şimdi yok işte, neden bıraktım? Kanalı daha yeni açmıştım ve gayet de güzeldi yani, daha yeni açmış bir kanala göre. Biliyorsunuz ben de bugün bunun için bir açıklama videosu yapıyorum. Evet, şimdi hemen yan takımı gri eleyip başlayacağım konuma. Nerede bu ya? Ah. Tamam. Bloğumu oturdu. Hop, tezgaha geldi.
Ya kanka sen ışınlanıyorsun. Dur bir dakika, benim pingim varmış. Yok yok, benim pingim de yok. Karışık bir şeyler oldu.
Maşallah. Gidin Feyzi Hoca
Hemen. Gelip öldüreceğim seni.
Ya. Ya. Allah aşkına görsün lütfen. İçine böyle.
Evet. Hemen başlayayım ben konuma. Arkadaşlar bunun belli belli sebepleri vardı. Ama kesinlikle şu değil.
Verilmez bu arada.
Hiç kimse izlemiyor videoları. Hayır arkadaşlar, bu kesinlikle değil. Ben zaten bu kanalı bırakmayı düşünmüyorum. 2027'ye kadar devam ettirmeyi düşünüyorum. <clears throat> Yani böyle. Ama ortaya gidip ortayı sömürmek istiyorum bu arada. Bu arada ortaya giden varsa, evet, ortada birisi varmış. Gördüm, fıstığıyla beni çekiyor. Evet. Onları. Onları. Evet. Ana kırılmış bu.
8 mi?
Ben hemen
Saçmalamayın.
şöyle güzel bir koruma basacağım.
Büyük hile var bu arada bunda. Büyük hile var bu arada.
Neden yedim şu an ben de bilmiyorum.
Salak.
Hemen Evet hemen. Aha yeşil. Var ya yeşil benim ağzıma falan yapamaz. Ben onun ağzının ortasına yaparım. Gel. Akıllı bu arada çocuk ha. Kassamıyla beni çekiyor. Kassamıyla beni çekiyor. Asıl sonra. 8. Gel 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 gel. Gel gel gel. Amına koydum. Neyse beyler. Bu videodan da bu kadar olsun.
Temel varlıklar iyileri
Ve yani hatta ben söylemeyi unuttum size.
giriş yapıyor.
Kesinlikle para değil, izleme değil.
İstanbul
Bilgisayarım bozuldu. Ekran kartım yandı. Bu yüzden beyler
1,
gameplay'imi de izlemiş oldunuz.
10.
Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.